Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve videoya hoş geldiniz. Ben Yiğit Kenan Yıldırımlar. İsveç'ten herkese merhaba. Doçka ile şimdi bir sabah yürüyüşüne çıktık. Hem de sizlere şöyle bir -10 dereceyi bir gösterelim dedik. Aslında farklı köpek ırklarıyla yürüyüşe gittik. Sonra Uffe ile Phoenix, diğer köpekler geldi işte. Sonra biz normalde köpekleri saldığımız yere gittik de hava biraz soğuk olduğu için geri döndük. Ben video çektim, hava soğuktu diye kapandı telefon. Tekrar sonradan yeniden açıldı. Çektiğimiz video bilmiyorum, ona bakacağım. Acaba kaydetti mi kaydetmedi mi diye. İşte şimdi telefon tekrardan açınca tekrar bir video çekelim dedik. Hem de şöyle suyun kenarında yürürken size böyle bir bu taraftan, hep normalde tersten geliyorduk. Bu sefer bir de böyle gidip bu taraftan gösterelim dedik. Değil mi oğlum? Arkadaşlar kanalımıza abone olursanız seviniriz. Videolara like atıp yorum yazarsanız bizim için önemli. Seviniriz, mutlu oluruz. Bakın diğer köpek farklı. Diğer farklı ırklar orada. Şimdi bakalım yetişirsek gideriz oraya. Şu ilerideler. Yetişirsek gideriz. Orada güzel farklı ırklar var. Bizim Doçka'nın arkadaşı da orada, Niko. Şimdi burada köpeği, yani bunun Türkçesi köpek sosyalleştirmesi arkadaşlar. İşte köpekleri sosyalleştirmek için böyle bir İsveç'in kendi halkı kendine bir aktivite koymuş. Güzel bir şey yani. Köpekleri böyle birbirine alıştırmak güzel bir şey. Tabii bu bazı yerlerde bunun boğuşturması veya ne bileyim köpeğe şiddetten falan, hayvana şiddetten ise böyle şöyle bunları sosyal ettirmek bence daha güzel. Hem de mantıklı yani. İşte ise bir köpekler agresif olmaz yani. Seslerini duydu Doşka, hemen harekete geçti. Doşka çekme çocuğum, çekme çocuğum.
Han ska bli, jag tror, större än pappa. Ja. För att han är redan 43, 40, 43 kilo.
Vi skärpa oss lite så. Vi behöver en toppkopp för alla valpar.
Bu da işte böyle. Gel buraya.
Jag tror djuren.
Ja, nej du, vad gör du? Kände du att det var något där? Va? Kände du att det var något där?
Oj, kolla hans tassar. Det är liksom vitt längst fram, svart och sen blir det brunt. Åh, vad fint.
Lilla och lilla.
Okej då, men han rör sig som en liten.
Ja. Fick du en puss, Nico? Ja, fick du en puss.
Şu köpek benim favorim arkadaşlar.
Nu på morgonen fick jag en stor Vi lyckades få tag på ett där det rullar älghud. Så det har han. Sen så finns det till som man ska få nu när vi kommer hem efter promenad.
Hur mycket väger Nico?
46.
46. Puma hon väger 32.
Ja.
Och först, sist när Uffe han vägde då den var 30. Och sen när vi gick till promenaden, vi sa kom vi kan gå och väga där. Vi kollade på först Puma, hon var 32. Sen jag tänkte han var 35-37 mellan.
43.
Sen när vi kom dit det blev över 40, jag sa shit. Och sen Phoenix också 32.
Mm.
Jag tänkte Phoenix har mer kilo men.
Då väger Phoenix lika mycket som Juni.
Ha?
Hon väger 33 på minuten.
Oj.
Ja, titta, hon börjar redan. Nej. Ni får träffas lösa istället, det blir lättare.
Ja. Imorgon.
Du vet den här gamla.
Hadi Doçka. Şimdi biz onlara bay bay dedik arkadaşlar. Onlar yürüyüşe devam edecekler. Gel Doçka gel oğlum. Biz buradan şimdi döneceğiz. Şuradan. Burası kütüphane arkadaşlar. Şöyle Arboga'nın şehri. Ve giriş yapıyoruz. Ve girdik. Arkadaşlar şimdi size bir şey göstereceğim. Sizler de yorumlara belirtirsiniz. Şimdi burada bir trafo var. Trafoyu fotoğraflarla kaplamışlar. Ve fotoğrafların içinde bir tane bir resim var. Ben onu Atatürk'e çok benzettim. Siz de bir bakar mısınız? Şurada. Arkadaşlar sizce bu Atatürk mü değil mi?
Şöyle göstereyim size. Küçük kütüphane diyorlar buna. İçinde kitaplar var. Şuna bir bakar mısınız? Sizce bu Atatürk mü değil mi? Hadi gidelim Doçka, gel. Bizim oğlan yoruldu. Yumu. Hadi gel. Burası kilise arkadaşlar. Şu beyaz yer. Tabi orası da restoran. Şimdi Türkiye'den bir abiler var, onların restorantı. Sahipleri Türkiye'den ama dükkan Yunan restorantı. İyi insanlar, güzel insanlar. Temiz insanlar. Doçka'nın yemekleri çoğu oradan geliyor zaten arkadaşlar. Domuz eti. Şimdi biz evimize geldik. Doçka'yı şöyle bir eve bırakayım. Ben de bir markete gideyim, alışveriş yapacağım. Arkadaşlar bizleri buraya kadar izlediyseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınız ve beğenileriniz bizim için önemli. Yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun.